Herkese yepyeni videodan merhabalar dostlarım. Bugün Miraç ile birlikte CS:GO'da 1v1 atacağız. Hoş geldin kanka bu arada.
Hoş buldum kanka.
Evet arkadaşlar, bugün sadece konseptimiz sniper olarak Dust 2 map'inde sniper maç atacağız. İstersen kanka restart at, hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar, eğer bu seri beğenilirse, yani 20 like gelirse bu seriye, bu seriden daha fazla çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki de bu seri olması şart değil. CS:GO jailbreak de olur yani, sıkıntı olmuyor beyler. Siz ne isterseniz yorumlara belirtin CS:GO için. Ben onu çekmeye zaten çalışırım. Eğer tabii bu dediğiniz şey buna uygun olursa. Evet. Şuradan bir uçalım hemen. Abi bak, <laughs> baştan başlamayalım.
Hocam kafanı çıkart, küçücük kafan var. Hocam Deagle.
Beyler. Bu birdi. Bu sadece başlangıç.
Tamam, ben oynamaya başlarım hafiften.
Başlayabilirsin kanka. Arkadaşlar bu arada şunu da demek istiyorum. CS:GO Jailbreak'i de gerçekten çekmeyi istiyorum. Eğer aranızda CS:GO'da Jailbreak'i bilen arkadaşlarımız varsa bir böyle chat kısmında kendini belli etsin. Çünkü CS:GO'da Jailbreak de çekebilirim yani. O da sarabilir. Bu arada bende hafiften bir ping var. Ama sorun olacağını fazla zannetmiyorum. Bak Miraç'ta
Ben de zannetmiyorum.
bir
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kaç geldi bu arada, kafana mı geldi?
Oy sıfır bu arada, canım hiç azalmadı.
Nasıl be?
Aga çok iyi vurdum beyler. Çok iyi vurdum be. 2-0. İnşallah bu maç yeneceğiz. Beyler bu arada bu video çok önceden aslında aman çok önceden dediğim, önceden de çekmiştik ama maalesef beğenmediğim için atmamıştım. Yani bu videoyu 3. 4. denemem oluyor galiba. Abi direkt şuraya zıplasam ne olur ki? Hiçbir şey olmadı. Vurdun mu bu arada?
Bir tık.
Bir tık vurmuş olabilirim, evet ben de fark ettim. İnce denedim. Abim neyim ben böyle, öf.
Abi ben oynamayı bu arada oynamıyorum şu anda, fark ettiysen.
Oynamaya başlayabilirsin.
Bu arada her başında paraların yenilenmiyor. Haberin olsun.
Yenileniyor mu?
Yani yenilenmiyor.
Ha tamam.
Öyle bir özellik yok CS:GO'da tam.
Beyler bu arada ananı ya, bu ne biçim bir ping. Beyler bu arada ananı avradını, pinge bak. <laughs> Çıldırıyorum şu anda. Neyse arkadaşlar idare edin ya. Sıkıntı olmaz. Bu arada Miraç'la istediğimiz videoları, yani mesela Miraç'la çekmemi istediğiniz oyun videoları tarzı istediğiniz videolar varsa chat kısmına yazın. Bu arada güzel bir vuruş da geldi bu arada. Sonunda Miraç güzel vuruş yaptı.
Evet. Kanka 3 oldun diye yaptım ben.
Bak şimdi abisi nasıl bir vuruş yapacaksın, tamam mı? Daha bir şey görmedin abi sen diyeceğim sana. Daha bunlar bir hiç.
Hocam video sahibi diye salıyorum.
Ananı.
Yoksa salmam bu arada, herkes biliyor.
Ah, tamamdır. Nedenini daha demin anlamadım.
Yani bir de video sahibisin diye salıyorum. Bunu herkes biliyor.
Yani kesin beyler, kesin böyle bir şey oluyor beyler, kesinlikle. Beyler bu arada Valorant videosu falan da çekebilirim yani, sıkıntı olmaz. Mesela yazın beyler, kafanıza göre yazın. Ben çekmeye çalışırım ne isterseniz. Beyler bu arada SGG aldım yanlışlıkla, çaktırmayın. Vurdun mu?
Vurdun 16 vurdun.
Güzel. Sen de fazla vurmadın. Gene ince bir vuruş ama pinkli pinkli vuruyorum bak şu anda.
<clears throat>
Pingim 72 abi, neden bu kadar çıkıyor anlamadım ben gerçekten şu anda. SGG ile devam edelim.
Sana yanı sıra tabancayla geleceğim bu arada.
Kardeşim hala gerçekten yeneceğini düşünüyor musun?
Kanka bağışlamıyorum bu arada.
Hayır hocam. Tabanca mı? Tabanca sevilir.
Hocam tabanca almışım yani. Hocam hayır. Canım yok.
Cidden vurdum mu ki ben sana? Hocam hayır. Hocam güzel vuruyorsun da isabet ettiremedim. Hocam hayır hocam. Tuttur artık şunu. Hocam yeter hocam. Tutturamadım bir.
Hocam kaç kere yapmam gerekiyor anlayamadım. Kaç canın ya?
Aa abi 3 canla seni aldım biliyor musun? Öküz gibi tutturamadım sabahtan beri.
Tabancayla canım minnik minnik gidiyor herhalde.
Minnik minnik gidiyor kanka. Bu arada pingim 90 şu anda, ölüyorum. Yürü be.
Arada artık. Auto sniper var bu arada, haberin olsun.
Kanka şeyden kaynaklı mı peki? Sen oluşturdun yani, ondan kaynaklı falan mı acaba?
Neyden?
Sen oluşturuyorsun yani sonuçta SV öyle güzel bir SV olmadığı için mi acaba bilmiyorum.
Yok ya, alakası yok. O gün de olurdu öyle bir şey olsa.
Güzel vuruş. Kanka seri seri taarruz alma.
İnce gördüm ince. Seri taarruz almayayım mı? O zaman attım o silahı.
Kanka tabancayla yaklaşması
Tabancaya yaklaşması olsun lan.
yani birazcık.
Olsun.
Çünkü tabancayla uzaktan çünkü vurulmuyor bir tık. Deagle'la güzel vuruşlar çıkar.
Beyler, Miraç'ın abi çok fena ping var. Miraç'ın ölüm fermanı bu olacak beyler. Az sonra da göreceksin ama çok yaklaşması yok yani. Güzel. Güzel.
Hop. Aga be.
Güzel vuruş. Ne oldu lan?
Hocam.
Ne oldu oğlum? Ağzına vururum ha.
Kanka başlıyorum. Bir dakika, kaçta bitiyor rant bu arada? Rantlar kaçta bitiyor?
300 ping bilmiyorum kanka. 8'de bitiyor.
7 mi 8 mi?
8. Bu arada 300 ping nasıl?
Hocam, bir el daha salıyorum.
Güzel mi?
Kanka bir el daha salıyorum. Bundan sonra başlıyorum.
300 ping nasıl kanka, idare mi? <laughs> Allah'ım ya.
Güzel. Güzel.
Aga çok pis ping var beyler. Kusura bak.
Bir el vurayım dedim, canım çok çekti.
Pingin bir düşseydi hayırlısıyla.
Hocam bahane çok gördüğünüz gibi ya.
Ciddi abi, videoda anlarsınız beyler zaten. Siz de yazarsınız kısmına ama oynatılmayacak kadar da değil şimdi, onu da söylüyor. Ama yani ışınlanıyorum. Cidden bunu videoda izlersiniz zaten. Yaklaşması yok bu arada, sen yaklaş. Ağlatırım.
Tamam
Hocam cidden 7-3'ten sonra başlamayı düşünüyor musun bir tık?
artık başlıyorum. Artık başlıyorum. Artık biraz da sen yaklaş, hep ben mi yaklaşayım şimdi?
Abisi gel.
AWP'yi alıyoruz. Deagle'ı alıyoruz. Hatta çift taramalıyı alıyoruz ama çift silah alıyoruz. Şimdi bizim oyunumuz başlıyor hocam artık. Artık oyun salmıyoruz.
Başlasın bence de hocam.
Oyun salmıyoruz artık.
İyice göreceğim hocam. Pusmak adamlığa sığmaz. Bundan dolayı.
Sen
Az kalsın.
bunu bize kim söylüyor vardı? Pusmayı seven bir arkadaş.
Nasıl lan? Oy vurmuşum. Sonradan geldi pinkten kaynaklı. Neyse arkadaşlar.
Hocam adam
Bir dakika kanka, bitiriş yapayım istersen. Bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bunun gibi CS:GO konseptleri istiyorsanız, yani 1 vs 1 değil, rekabetçi olur, jail olur. 20 like atmanızı istiyorum. Yorumlarda çekmemi istediğimiz öneri oyunlarınız varsa yazabilirsiniz. Demek istediğim bir şey var mı kankam?
Yok kanka.
Bir dahaki rövanşa bunun düzeleceğini düşünüyor musun peki?
Kanka düşünüyorum.
Yani düşünüyorsun ama beyler bence bu imkansız bir şey. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.